Günlerdir evde hayalet gibi dolaşıyorum. Ne mutfağa giriyorum ne de yemek yapmak istiyorum. Ama ev işlerini kadının yapması gerekir. Bazen bahçeyi süpürüp bazen yerleri silmem gerekiyor. Giysilerimizi ve bulaşıkları yıkamalıyım. Yapacak çok fazla iş var.
Evlendiğimizden beri ev işlerini yalnız yapıyorsun zaten. Anandi evlenmeden önce de bu işleri yapmasına izin vermedin.
O zamanlar farklıydı. O zamanlar o da evdeydi. Günler onunla konuşup gülerek geçiyordu Kacan. Şimdi ise bir gün bir yıl gibi geliyor. Konuşacak kimsem yok benim.
Ne zaman istersen komşularla konuşabilirsin.
Benim aileme ihtiyacım var. Yabancı olanlara değil. Başkasıyla konuşmak Anandi ile konuşmaya benzemez.
Kızımızı o kadar özlüyorsun ki onun sevdiği yemeği pişiriyorsun değil mi? Anandi bu yemeği çok severdi. Bu yüzden bunları hazırladın. Bhagwati,
Pişmanlığın bir işe yaramadığını biliyorum. Ama bir şey sürekli kafama takılıyor. Anandi'yi bu kadar çabuk göndererek yanlış mı yaptık? Bizimle biraz daha kalsa onu sevgiyle büyütürdüm.
evlat sevgisi dünyanın en büyük sevgisi. Şayet Anandi kocasının evine 10 yıl sonra gitseydi, sen yine aynı şekilde davranırdın Bhagwati. Yine ağlar ve onu şimdi özlediğin gibi özlerdin yine, bunu biliyorum. Kızının mutluluğu için dua et artık. Herkesin kalbini kazanması için. Ona dua et artık Bhagwati, lütfen bunu yap. Başka bir şey işe yaramaz. Hı?
Kesariya Balamu avo.